Hem geçtiğimiz haftayı değerlendirelim hem de altın gümüş yatırımcısı için biraz şok etkisi yaratan düşüşler var. Bunların nedenlerini e, açıklıyoruz aslında. Geçtiğimiz videolarda da açıkladık. Şu anda durum ne? Bundan sonra ne olabilir? Ona bakalım. Borsa tarafında bugün nispeten az da olsa bir geri çekilme vardı. Bunun nedenlerine bakalım. Ee, bu akşam ilerleyen saatlerde gelişmeler olacak. Kredi derecelendirme kuruluşlarından açıklamalar gelecek Türkiye'nin kredi notuyla ilgili. Bu önemli olacak ama bunun yansıması pazartesi günü olacak. A B D borsalarında ılımlı yükselişler şu an için devam ediyor. Bunların hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğimiz biraz sohbet gibi bir video olacak arkadaşlar. Şimdiden hepiniz hoş geldiniz diyelim tekrar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncesinde vermiş olduğunuz tüm destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlar çok önemli arkadaşlar. Bunu söylememe gerek yok. Ee, kanalımın düzenli izleyicileri zaten gereken desteği veriyorlar. Unutmadan hemen beğenileri yaparsanız, bir de en azından konuyla alakalı veya değil bir yorum yaparsanız YouTube algoritması gereği videolarımız daha çok kişiye ulaşıyor, daha çok kişi izliyor. Daha çok kişi izleyince de izleyen arkadaşlarımızdan beğenenler olup abone oluyorlar. O zaman da bizim kanalımız büyüyor. Bu yüzden bu konuya biraz hassasiyet göstermenizi rica ederim. Yine kısaca katıl tarafından bahsedeyim. Çok e, sembolik rakamlarla katıl tarafında üye olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Ayrıca portföyümüzü ince, incelediğiniz bir bölüm oluşturduk katıl tarafında. Ee, burada hem kendi portföyümü paylaşacağım, hem portföylerdeki değişiklikleri günlük olarak görebileceksiniz ve bu portföy içerisindeki işte kripto paradır, borsadır, altındır, gümüştür, para piyasası fonudur, vadeli mevduattır. Bunlarla ilgili değişiklikleri, birbirleri arasındaki dönüşümleri açıklayacağımız hafta içerisinde birkaç video olacak. Katıl tarafında buraya da katılırsanız çok memnun olurum. Neyse, çok fazla reklam yaptık. İsterseniz altın tarafıyla başlayalım arkadaşlar. Evet, altın gördüğünüz gibi bundan üç gün önce bir yükseliş yapmış ve yükselişte kapatmıştı. Hatta iki gün üst üste yükselişler olmuştu ve sistemler geldi. İşte altın almadık, altın uçmaya başladı, hani yatay gidecekti diye. Daha sonrasında o bütün yorumları bazı arkadaşlarımız sildi. Bazıları da hala duruyor. Önceki videolarda bakabilirsiniz. Fakat gördüğünüz gibi altın yine yatay seyrine devam ediyor. Neredeyse Temmuz ayı bitti. Eylül ayında yükselişler başlayacak diyorduk. Evet, yine bu sözümüzün arkasındayız. Ağustos ayı ortasıyla birlikte kıpırdamalar başlar. Ons altında Fed'in faiz indirimi fiyatlaması altını yükseliş yönünde etkilemeye başlayacak arkadaşlar. Bu da hem gram altını Diyecek. Dolar T L'nin desteğiyle de gram altında yükselişlere başlayacak. Şimdi arkadaşlar Trump Powell'ı ziyaret etti. Dün şantiyede bir araya geldiler. Kafalarında baretler vardı ve Trump bir kağıt çıkardı cebinden. Dedi ki işte görüyorsun şu kadar şu kadar para harcamışsın. Bunun hesabını verebilecek misin dedi. Powell Trump'tan kağıda bakabilir miyim diye aldı, baktı. Ya dedi burada dedi benden önceki dönemde yapılmış bir harcama da var. Bunu da ilave edip bu rakamı bulmuşsunuz. Bunu çıkartmanız gerekiyor dedi. Ve burada gerçekten Trump çok büyük bir gol yedi. Hem de basının önünde e, kağıdı aldı ve tekrar cebine koydu. Yani Powell direniyor görevde kalmak için. Zaten sonrasında açıklamalar geliyor. Scott Bessent'tan da geliyor, Trump'tan da geliyor. Diyorlar ki işte bizim Powell'ı kovmak gibi bir niyetimiz yok. Powell görevinin başında e, iki bin yirmi altı yılının Mayıs ayına kadar görevinde kalacak diyorlar. Trump'ın en büyük çabası Eylül ayında faiz indirimini garanti altına almak arkadaşlar. Bunu da açıkça söyleyeyim. Bu ons tarafında yükselişleri beraberinde getirecek. Eylül ayını işaret etmemizin sebebi bu aslında. Eylül ayında Fed'in faiz indirmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirim e, rotası başlamış olacak ve iki bin yirmi altı yılında da e, Mayıs'tan sonra yeni gelecek Fed Başkanı da Trump'ın tarafında olacağından dolayı faiz indirimleri seriye bağlanmış olacak. Bu da iki bin yirmi altı yılında, özellikle iki bin yirmi altı yılının ikinci yarısında ons altın ve ons gümüşü yukarı yönlü destekleyecek. Şimdi ons altın daha düşer mi? Neden düşüyor? Kafalarda bir soru işareti olabilir. Arkadaşlar üç bin üç yüz doların üzerinde kalması ons altının güçlü olduğunu gösteriyor. Merkez bankalarının altın toplaması, belirli jeopolitik risklerin hala devam ediyor olması e, ons altını destekliyor. üç bin üç yüz doların altına gelir mi? Evet, üç bin üç yüz doların altına da gelebilir. üç bin iki yüz elli dolara kadar da sarkabilir. üç bin iki yüz elli dolara kadar geri çekilmeleri normal kabul edebiliriz. Fakat üç bin iki yüz elli doların altına gelirse, özellikle üç bin iki yüz doların da altına sarkarsa o zaman düşüşler derinleşebilir. Bunları bekliyor muyuz? Aslında bunları beklemiyoruz. Zaman zaman düşüşler, zaman zaman çıkışlar olacak. Çünkü dünyada belirsizlikler hala devam ediyor. Özellikle Trump'ın iktidarda olduğu ve e, her gün farklı farklı söylemlerle karşımıza çıkıyor olması ons altını inanın her gün destekleyecektir arkadaşlar. Bu yüzden buraya kadar geri çekilmeler üç bin iki yüz elli dolar, hatta üç bin iki yüz elli doların altına bile sarkmalar altın tarafında alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Peki neden düşüyor ons altın? Tarifeler savaşında gerçekten güzel anlaşmalar yapıyor e, Trump. Nisan ayında başlayan bu tarifeler kargaşasıyla yükselen ons altın hem de o arada jeopolitik riskler de Desteklemişti ama e, bu belirsizlik ortamı tarifeler tarafında ons altına güç vermişti. Şimdi ufak ufak artık bu belirsizlik ve tarifeler fiyatlaması yok olmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Japonya ile yapılan tarifeler anlaşması, biliyorsunuz yüzde on beşte bir anlaşma sağlandı. Bunun sonucunda ons altında gerçekten anlamlı geri çekilmeleri gördük. Şimdi de bugünkü bu geri çekilmeler, hatta dünkü geri çekilmeler Avrupa Birliği ile anlaşmaya çok yakın olduğunun e, gündeme gelmesi ons altında ciddi geri çekilmelere neden oldu. Çünkü Çin tarafında e, önümüzdeki günlerde tekrar e, masaya oturulacak anlaşmanın da ben de mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çin'in de bu anlaşmaya ihtiyacı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu anlaşmaya ihtiyacı var arkadaşlar. E, Avrupa Birliği ile de bir anlaşma gelirse işte bu geri çekilmeler daha da sert olabilir. üç bin iki yüz üç bin iki yüz elli dolarlı seviyelere gelinebilir. Bunun altına sarkmalar olma ihtimali düşük olsa da kısa süreliğine buraları test edebilir. Buralarda alım fırsatı olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Bu açıdan bir Ağustos'taki anlaşma zemini sağlandı mı sağlanmadı mı Avrupa Birliği ile bu önemli olacak. Diğer taraftan Trump e, bir yurt dışı seyahati öncesinde Avrupa Birliği ile anlaşma ihtimalimiz yüzde elli demiş. Hatta haberin detaylarında diyor ki yüzde elliden daha az ama yüzde elli diyelim diyor. Yani çok fazla Avrupa Birliği tarafına taviz vermek istemiyor. Biliyorsunuz daha önceden de çok ağır konuşmuştu Trump Avrupa Birliği ile alakalı. Bu yüzden bakalım gündeme gelen yüzde on beşlik bir anlaşma olabilecek mi? Bunu hep birlikte izleyeceğiz. yüzde on beşte veya farklı bir oranla anlaşma sağlanırsa, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği el sıkışırsa ons altında geri çekilmeler biraz daha derinleşebilir arkadaşlar. Gram altında dört bin üç yüz elli üç T L'yi görüyoruz. yüzde bir nokta yirmi bir bir geri çekilme var. Dolar T L'deki geri çekilme ons altınla da birleşince işte gördüğünüz gibi dört bin dört yüz T L'lerin üzerinden aşağı gelmesini sağladı. Gram altının, gram altın dört bin iki yüz T L'nin üzerinde olduğu sürece yükselişler devam edecek. Ons altında kaygılarımız var, düşecek diyoruz ama dolar T L'de de yükseliş beklentilerimiz var. Dolar T L'deki yükselişler de ons altının etkisini biraz daha azaltacağından dolayı bu düzeltme sürecinde gram altının buradan en az hasarla çıkmasını sağlayacak arkadaşlar. Dolar T L'ye baktığımızda kırk lira elli beş kuruş olduğunu görüyoruz. yüzde sıfır nokta yirmi altı bir geri çekilme var bugün. Buradan da anlıyoruz ki Merkez Bankası işi sıkı tutuyor. En azından piyasalara mesaj vermeye çalışıyor. Yani ben diyor stopajları on beşten on yedi buçuğa da çıkardım. üç yüz baz puan faiz indirimi de yaptırdım.
İşte diyor bakın dolar T L geri geliyor diyor. Böyle bir mesaj var. Piyasada bir algı oluşturulmaya çalışılıyor bence. Yoksa e, dolar T L kurunun geri çekilmesi için çok fazla bir neden olduğunu ben düşünmüyorum arkadaşlar. İlerleyen günlerde yine dolar T L tarafında piyasanın nabzını Merkez Bankası tuttuktan sonra tekrar yükselişler başlayacaktır. Gümüş tarafında otuz yedi dolar elli sentin üzerinde olması iyi ama otuz dokuz e, dolarlı seviyelerin altına geldi. Altından daha sert bir düşüş olduğunu görüyoruz. yüzde iki nokta on bir. İşte bunlar özellikle tarifeler tarafındaki olumlu gelişmelerin ons altına yansıması, ons altının geri çekilmesiyle e, gümüşün de geri çekildiğini görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz ons altın ve gümüş birbirleriyle korele hareket ediyorlar. Ons altın geri çekildiğinde gümüş de geri çekiliyor. E, bazı istisna durumlar haricinde ve gümüşün geri çekilmesi daha sert oluyor arkadaşlar altına göre. İşte o tür günlerden geçiyoruz. Fakat otuz sekiz doların üzerinde olması gümüşün hala e, güçlü bir konumda olduğunu gösteriyor. Bitcoin'e baktığımızda yüz on altı bin dört yüz üç dolarda, burada takip ettiğimiz seviye vardı biliyorsunuz, yüz on yedi bin doların üzerinde kalıcı olduğu sürece yükselişler devam edecek diyorduk. E, fakat şu an için yüz on yedi bin doların altına geldiğini görüyoruz. Buralarda biraz daha temkinli olmak, kârda olan arkadaşlarımızın için ise bir kar alım seçeneğini değerlendirmek olasılıklar dahilinde olmalıdır. Evet, BIST yüze baktığımızda arkadaşlar e, bu akşam e, kredi derecelendirme kuruluşlarından Moody's'in ve Fitch'in Türkiye'yi değerlendirmesi e, bekleniyor. Piyasalarda genel olarak pas geçeceği konusunda e, bir konsensus var. Bakalım e, böyle mi olacak? Eğer ki bir kredi notunda artış sürpriz olur e, ya da görünümde pozitif anlamda bir değişiklik olursa bu da pazartesi günü borsa tarafını e, yükseliş yönünde etkileyecektir. E, bugünkü geri çekilme neden olmuş olabilir? E, biliyorsunuz e, siyasal tarafta her gün farklı gelişmeler oluyor. Hafta sonları da bunlar biraz daha artıyor. Bu yüzden hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcı e, pazartesiye kadar bir bekle gör yapmayı düşünmüş olabilir. Nedenlerden biri bu. Bir diğeri de e, olası bir e, Moody's'in ya da Fitch'in e, kredi notunu düşürme ihtimali. Ben görmüyorum böyle bir ihtimali ama bu da yatırımcıyı biraz ürkütmüş olabilir arkadaşlar ama çok fazla bir geri çekilme olduğunu e, düşünmüyorum. on bin dört yüz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecektir diye düşünüyorum. Evet, Avrupa borsalarına baktığımızda bu yine tarifeler belirsizliği DAX endeksinin kapanışını etkilemiş. yüzde sıfır nokta yirmi altı bir geri çekilme var. Şangay tarafında, Çin tarafında Şangay borsası yüzde sıfır nokta otuz üç ile kapatmıştı. Yine Japon Nikkei yüzde sıfır nokta seksen sekiz eksiyle kapatmıştı. E, şu an için A B D borsalarına baktığımızda S and P yüzde sıfır nokta elli artıda, Nasdaq yüzde sıfır nokta yirmi yedi artıda, Dow Jones yüzde sıfır nokta kırk sekiz artıda. Buralarda da e, ılımlı yükselişleri görüyoruz. Zaten hem S and P hem de Nasdaq yükselebileceği kadar yükseldi. Rekorları kırdılar, parçaladılar. Şu an için bir bekle gör ve aynı zamanda bilançolar tarafındaki durumun etkisini borsalar tarafında görüyoruz. Genelde bilançolar özellikle teknoloji tarafında iyi geliyor. Yalnız Tesla'nın zaten beklendiği üzere e, düşüşte olduğunu görüyoruz. Google'ın bilançosu iyi geldi. Fakat tabii ki tarifeler tarafındaki gelişmeler önemli oluyor. Şimdi toparlayacak olursak özellikle bizim e, kanalımızın yatırımcı kitlesi altın, e, bir miktar gümüş bulunduran, son zamanlarda e, artan oranda gümüş bulunduran yatırımcı kitlemiz var. E, bu yüzden altın tarafında her zaman söylediğimiz o yatay seyir devam edecek Eylül ayına kadar. Geri çekilmeler e, sizi korkutmasın. Zaten biliyorsunuz her zaman söylüyoruz. üç bin iki yüz elli üç bin beş yüz dolar arasında dar bantta sıkışmış bir ons altın var. Yine aynı senaryoyu izliyoruz aslında. Fakat işte bu tarifeler tarafındaki olumlu gelen haberler ons altındaki o tarifeler fiyatlamasının biraz geri alınmasına neden olduğu için düşüşleri beraberinde getiriyor. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. E, bugünlerin geleceğini zaten çok uzun süredir söylüyorum. Özellikle yeni altın alımı yapmayın. Bunun yerine para piyasası fonları, vadeli mevduat daha mantıklı olabilir dedim. Son zamanlarda kendim de borsa tarafına girdim. Bu da aslında altına alternatif olabilecek bir seçenekti. E, para piyasası fonları, vadeli mevduat, borsa bir seçenek olabilir diye düşünüyordum. Gerçekten de öyle oldu. Umarım bu yaptığımız yayınlar sizin karar vermenizde etkili oluyordur. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Hepinize şimdiden mutlu bir hafta sonu dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.